Bizim uyku seni hayaliydi. Neredesin amına koyayım ya? Şimdi bak bu telefonu e, en az yüz bin para gönder kardeşin elimde. Sana yemin ederim kesin keserim. Orospu çocuğu. Yüzümü kapattı.
<laughs> Çok iyi. Aşkım ben kod yediğim biraz.
Hayır. Hayır Kodi'de olma, kardeşinin elimde. Vay ya seni amına koydum oğlum, kardeşini var ya camdan aşağı atacağım yarrakım seni. Ya kes amına koyduğumun Kürt İngilizcesi konuşma bana. Şöyle çabuk. Yüz bin. Yüz bin dolar hazırla. Lan annem elinde mi? Senin a- annen de elimde oğlum. Annen elimde oğlum. Haberin olsun. Baban lan oğlum abini buldum lan. Siktir amına koydum. Klaus'un çükünü kestim lan. Seni sikecek oğlum, onun parasını ödemediğin için adamın çükü gitti, sen hayatı kaydı lan. Ge- e, ya yaram geliyor musun artık, geliyor musun? Amına koyayım sen ağzı gelsene ya. Sabahtan beri yemek. Oğlum ye yeni bir mekan bulduk, çok iyi ya. Evet çok iyi bir mekan. Yok yok göreceksin. Kaldır lan ellerini.
Kaldır lan elini.
Kaldır lan. Lan vururum lan.
Ellerini kaldır. on dokuz yirmi altı konuşuyor. Aa!
on dokuz yirmi altı down down down.
Yıkılmadım.
Down down.
Dur lan vurma sakın sakın. Bayılırız.
Aa! Aa, içeri gidiyorum.
Kıraya iyi bir şey kıraya. Kardeşi çöktüm.
Gözümden bak. Aa, içeri girme lan, vururum lan.
Buradayım amına koyayım. <laughs>
Oğlum çok kötü olur lan.
Sen şimdi mermim kaybolmuş.
Bak bak.
Hey.
Yapma oğlum, ne yapıyorsun? Şatfayı vereceksin lan.
Yat lan yere.
Hayır, içeri gittiğin an vururum seni ha. Haberin olsun. Ya oğlum bir vurmuyorum, yakın mesafe burnunu kırmayayım diye gelip bana vuruyorsun. Salak mısın oğlum sen?